Herkese merhabalar arkadaşlar. Diablo üç oyunumuzdaki üçüncü videoyla karşınızdayım. Bugün size yine tamamen Ancient setlerden oluşan Demon Hunter'ı tanıtmaya çalışacağım. Kullandığı e, spell build ise Strafe build. Evet. Hero'muz Demon Hunter bin iki yüz kırk bir Paragon level. Ee, Hero'yu tanıtmadan önce şurada bir build'i açmak istiyorum. Demon Hunter özelinde tamamen Primal Ancient'lar, Ancient setlerden oluşan bir hero tasarımına başladım. Şu an burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Primal Ancient itemimiz var. Bunu on üçe çıkarmayı düşünüyorum. Ee, aynı şekilde e, bunları da Kaldesanlarla güçlendirdiğim zaman yine Strafe Build'e uyarlayacağım. O videoyu da tanıtmaya e, çalışacağım sizlere. Şimdi Strafe Build'imizi açalım. Evet, build'imiz bu. Ee, Demon Hunter yine tamamen Ancient set itemlerden oluşuyor. Burada green setlerden yine sadece bunları güçlendirmesi için Wailing Host ve Litany of the Undaunted e, ringlerini kullanıyorum. Burada yeri gelmişken Legacy of Dreams geminden yani şundan bahsetmek istiyorum. Legacy of Dreams gemi bir dizaynınızda bütün itemlerin hiçbirinin yeşil set içermediği ve bütün itemlerin minimum ancient olduğu, yani ancient veya primal ancient'lardan oluştuğu setler için geçerlidir ve etkisini gösterir. Yani ben bunu kullanacak olsam buradaki ringlerimi kullanmak durumundayım. Legacy of Dreams bu gem ancak bu şekilde böyle bir build'de işe yarar.
Bu itemlerden hiçbirisi e, Legendary item olamaz. Minimum Ancient olmak durumunda ve yeşil e, Green set içermemesi gerekiyor. Bu önemli bir fark. Ancak ben e, Ancient build'lerimde, ki bu size tanıttığım ikinci Ancient build'im, ben Wailing Host Ring setini kullanıyorum çünkü etkisi Legacy of Dreams'ten daha fazla olduğunu keşfettim. Çünkü burada her bir Ancient iteminiz için yüzde yedi yüz elli arttırılmış damage veriyor. Ve aynı şekilde e, sizin e, damage almanızı da her bir Ancient item çarpı yüzde dört oranında da azaltıyor. Bu önemli.
You know, I have some important to soon.
Legacy of Dreams daha yüksek paragonlarda ve şu an bu hero'da sadece iki tane Caldesan'ın güçlendirilmiş itemi var.
I should go take care of those and come back later.
Ee, bütün ekipmanlarınız, bütün itemleriniz hepsi yetmiş ila doksan arasındaki Caldesan gemlerle güçlendirildiği zaman etkisini biraz daha fazla hissettiriyor. Bu bayağı bir iki gün denedim. Sonuçta böyle bir sonuç ortaya çıktı. Item, e, itemlerimize gelecek olursak yine Visage of Guns helm olarak kullanıyorum ki Vengeance'ın Dark Heart rune'unu veriyor. Dark Heart Rune da sizi bir miktar e, damage almaktan koruyor. Önemli. Cindercut buradaki Hatred'ın bitmemesi için önemli çünkü Fire Skills yüzde yirmi altı Resource Cost diyor. Yani kullandığınız e, Fire e, Spell rune'larının yüzde yirmi altı daha az manayla yapmanızı sağlıyor. Bu düşmüyor. Önemli. Gerçekten buna ihtiyacınız var. Devamlı Hatred harcayan bir build Strafe Demolition rune'u. Yine bir önceki e, tasarımda gördüğümüz Squirrel'ın Necklace'ı bin Dexterity, bin Vitality and yüzde yüz kritik damage'ınızı arttırıyor. String of Ears yüzde otuz. Aslında bu build'in item'i değil bu. Bu build'in item'i burada, buradaki kemer şu olması lazım ama onun Ancient'ı bende olmadığı için küpten kullanmak durumundayım. Yani oraya bu kemerin gelmesi lazım. Oraya bu kemer geldikten sonra da bu düşmediği için bunu kullanmam lazım. Bunu da rune olarak buradan seçmem lazım. Yani şu an kemer eksikliğinden aslında daha zayıf bir karakter.
Evet. Yine dediğim gibi Wailing Host'un ring setleri, içlerindeki gemlere bakacak olursak tabii ki Taeguk, Stone of Vengeance ve Bane of Trapped. The Bane of Trapped yüzde kırk iki Control Impairing Effects e, yemiş monsterlara karşı geçerlidir. Yani sizin yüzde kırk iki damage'ınızın arttırılması için yani bu build özelinde önce bu bir numaradaki Fan of Knives'a basıp adamları sersemletip daha sonra Mark of Death atıyorsunuz. Burada çok yüksek derecede damage almalarını sağlıyor. Ondan sonra buradaki Bane of Trapped çalışmaya başlıyor ama bunu otomatik çalıştıran e, spell'ler de var. Mesela Wizard'ın Hydra build'i önce Hydra build'i mesela Cold Rune'u önce bir donduruyor, daha sonra damage veriyor. Otomatik çalışıyor ama şu andaki bunun için böyle bir şey geçerli değil. Hexing Pants, Hexing Pants bakın çok önemli. Bazen yanlış kullanılıyor. Sebebi de şu. Devamlı hareket halinde olursanız sizin e, yüzde yirmi beş damage'ınızı arttırıyor ve mananızı, yani Resource Generation e, büyü yapma gücünüzü daha fazla dolduruyor. Ancak bunun devamlı hareket halinde olması lazım. Mesela Barbar'ın Whirlwind yani Vestus seti gibi veya bunun böyle Strafe seti gibi. Yani hero durdukça böyle böyle bir savaşma şeklinde, yani durduğu halde veya ok attığını düşünün. Bu tersine çalışmaya başlıyor ve sizi yüzde yirmi beş düşürüyor. Ee, daha fazla damage almanızı sağlıyor. Ve Resource Generation dediğimiz, yani mananın daha hızlı dolmasını da yüzde yirmi beş geciktiriyor. Biraz tehlikeli bir item. Onun için bu fark önemli. Yani kullanırken bu tarz build'lerde kullanmaya özen gösterin. Firewalkers kullandığımız bot yüzde üç yüz dört fire damage veriyor. Yürüdüğünüz yerde alev bırakıyor. Diablo iki oynayanlar hatırlar, aynı özellik Sorceress'lara vardı ama çok etkiliydi o. Burada o kadar fazla bir etkisi yok. Evet. Silahlarımıza gelecek olursak iki tane hand crossbow kullanıyoruz. Bir tanesi yüzde doksan üç strafe damage veriyor. Yine bir tanesi yine yüzde doksan bir strafe damage veriyor. Aynı zamanda Valorous Bequest'ı e, Heart Rate Regeneration'ınızı saniyede bir nokta kırk üç arttırıyor. İşte bakın bu da önemli. Bunun heart rate'ın hiç düşmemesinin sebeplerinden bir tanesi. Yine aynı şekilde Kimar'ın Tanclip'i kullandığımız hand crossbow.
Büyülerimize gelecek olursak Strafe'in Demolition Rune'u, Vengeance'ın C T, Fan of Knives, Fan of Daggers kullanıyoruz. Mark of Mark, Marked for Death, Valley of Death kullanıyoruz. Bunu bastığınız an monsterlar daha güçlendirilmiş damage alıyor. Preparation çok fazla lazım değil. Değiştirilebilir isteğe göre. Companion, Wolf Companion kullanıyorum. Pasif büyülerde Ambush, Grenadier, Hard Pursuit ve Leash kullanıyoruz. Burada e, Grenadier önemli. Çünkü buradaki Strafe'in Demolition Rune'u rastgele grenade fırlatıyor. Ama bu rastgele fırlattığı grenadelerde yüzde elli arttırılmış damage veriyor. En son patladığında da yüzde sekiz yüz arttırılmış damage veriyor. Kübümüze gelecek olursak da yine Down. Vengeance'ın cooldown'ı yüzde altmış beş düşürüyor. Ve Zodiac'ın ringi cooldown'ınızı bir saniye düşürüyor. Kullanım kombinasyonlarında sağ klik alırsanız Vengeance'ı önemli çünkü devamlı basıyorsunuz. Bitmiyor. Ama bunu kestiğiniz anda Hero'nun etkisi olmuyor. Yani Demon Hunter biraz aslında Vengeance spell'in üstüne kurulmuş, üstüne dizayn edilmiş bir karakter. Şimdi biraz göstermeye çalışayım. Ve burada dediğim gibi sadece iki tane e, Caldesan'la güçlendirilmiş item var. Bunun geri kalan on bir tanesini de level doksana yakın civarı bir Caldesan gemlerle güçlendirirseniz ekstradan bin intelligence geliyor ki e, pardon bir bin dexterity geliyor ki e, bu da daha güçlü hale e, getiriyor hero'nuzu. E, yaklaşık onu yaptıktan sonra iki bin Paragon civarında yaklaşırsanız muazzam bir farm yeteneği olan ve oynaması çok zevkli, harika bir hero elde etmiş oluyorsunuz. Şu an aslında şeylerine göre biraz zayıf kala, e, zayıf denilebilir ama buradaki beltten dolayı en azından defansif zayıflığı beltten kaynaklanıyor. Bu beltin, yani kemerin değişmesi lazım. Onu anekdot olarak söyleyelim. Torment on beşte kalmış ama o kadar önemli değil.
I wish you luck, hero.
Evet.
Still waiting.
Önemli bir nokta belirtmeye çalışayım. Bu build'i e, yaparsanız e, bir mesafe vurma kuralı var. Şimdi şu açılmış kasayla şu andaki benim aram on yard. Tahmini. Yani oyun ölçü uzaklığı bakımından. Buradaki build ise şu civarda, yani yirmi yard civarında etkili oluyor. Çünkü fırlattığı e, granadeler, yani bombalar, strafe spell'inin e, yaratığın m, tam kafasına düşüyor, düştükten sonra da patlıyor. Ancak daha fazla yaklaştığınız zaman bu bombalar yaratıktan geçip gidiyor. Etrafına düşüyor ve etkisi düşüyor. Dolayısıyla yirmi yard kuralı önemli. Yani bu mesafeyi yirmi yardta tutabilirseniz çok daha e, etkili bir öldürme gücüne sahip. Yani bir Barbar'ın Vestis seti gibi değil.
Still waiting. Not ready yet.
Evet, bakın yirmi yarda geldiği an, bombalar patladığı an, boss gördüğünüz zaman önce bir, daha sonra iki dediğimiz Valley of Death, daha sonra yirmi yard mesafe. Çünkü Fan of Knives'ın etkisi Bane of Trapped'ı çalıştırıyor.
Still waiting. You're getting too good at this.
Sizden önce videoya başlamadan önce oynarken bir tane yine Ancient, Primal Ancient Ring düştü ama Oculus Ring, yani düşebilecek en kötü ring düştü. Şansıma. Normalde bir kürede yedi tane Primal Ancient var. Biraz önce gösterdim. Ancak onların daha iyileri de gelebilir.
Still waiting.
Bakın Vengeance sürekli basarsanız hiç bitmiyor.
Not ready yet. Do you want more?
yirmi yerde koruduğunuz an
Need more time.
öldürme etkisi daha fazla oluyor.
Not ready yet. Your fear betrays you.
Kullandığım set ringleri Movement Speed'in Enchant'ını bulabilirsek çok muazzam olur.
Need more time.
Yani bunun bir barbar gibi hızlı olduğunu düşünün. Vestas Rune'u, yani Vestas seti gibi. Çok daha zevkli bir hero olacaktır.
I'm still waiting. Do you want more?
Bakın Bane of Traffic'te yirmi yard kombine çalıştığı zaman çok etkili öldürüyor.
Not ready yet.
Bir arkadaş bu tarz tasarımlar yapmanın Primal veya Primal Ancient veya normal Ancient itemleri düşürme olasılığını arttırdığından filan bahsediyordu ama aynı fikirde değilim.
Need more time. Do you want more?
Tamamen şans.
I need healing. I'm still waiting.
Küpteki kemeri bulduğum an bu damage'lar da yüzde elli kesilecek. Çünkü kullanacağım rune bu özelliği sağlayacak.
I am returning to town.
Çok fazla Quiver düştü. Bakalım işlerinden. Benim bu hero'yu tanıtımım kısaca bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son olarak bakayım hangi şeyler var. Yine multishot var. Yeni setim yani iki nokta altı nokta dokuz upgrade'ini bekliyorum. Onun da silahları bu olacak. Primal spell'lere yüzde on bin arttırılmış damage verdiği için burada Primal Skill Attack yüzde otuz and Faster and değil yüzde kırk beş Increased Damage özelliğini içeren Hunter's'ın Wrath'ını kullanacağız. Yine gem olarak e, Simpliki'nin Strength'i yine gördüğünüz gibi Primary Skill yüzde altmış bir oranında e, arttırıyor. Bunlar kalıyor.
Yeni çıkacak Demon Hunter'ın seti iki nokta altı nokta dokuz versiyonundaki yeni seti yine Strafe Build içerdiği için silahlarımız değişmiyor. Ancak burada tabii ki pantolonumuz değişiyor. Yine Primary Skills yüzde doksan bir ilave damage veren Deep Diggers'ın pantolonunu kullanacağız. Geri kalan itemler setlerin itemleri. Bakalım o zaman nasıl bir etkisi var onu göreceğiz. Yine birçok şeyler. Mesela bu da ilginç bir tasarım. Grenade'yi burada Hellwakers'ın setleriyle kullanıyorum. Tabi bunlar takılacak. Bu da aslında oldukça etkili. Bunu da bir göstermeye çalışayım kısaca. Primary kullandığı için buradaki gemi takıyoruz. Bakın, Traveller's Pledge ve Compass Rose içeren bu iki set item kullanıldığı için burada bunu tabii ki kullanamıyoruz. Yani Hexing Path'i kullanamıyoruz. Onu da açıkladım. Çünkü bu durarak savaşıyor. Bu build Strafe build gibi devamlı hareket halinde değil. Bakalım bunu nasıl tasarlamışım. Etkisine bakayım.
Laura. Yes?
Mümkün olduğu kadar ilginç tasarımlar yapmaya çalışıyorum. İlginç kombinasyonlar kurtar kullanmaya çalışıyorum. Evet, bu da fena değil. Hızlı kaçıyor.
Strength.
Ve Mark of Death otomatik silahtan gelen özellik çalıştığı için bu da etkili.
Need Your fear betrays you.
Buradaki spellere bakacak olursak tabii ki yine Grenade'miz var. Awareness'imiz var. Sharpshooter ve Ambush kullandığımız pasif büyüler. Yani, yani şunu kullanamıyoruz. Çünkü yaratıkların dibine girip melee, yani bir, bir takım, yani bir nevi melee gibi savaşmak zorunda olduğunuzdan bunun etkisi e, olmuyor. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.